Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün karekök ve küpkök konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, karekök demek bir sayının kendisiyle çarpmak demektir. Yani bir sayının karesini bulmak için o sayıyı biz kendisiyle çarparız. Bu bizim kare tablomuz. Örneğin bir çarpı bir. Bakın iki çarpı iki, üç çarpı üç, dört çarpı dört. Bu şekilde arkadaşlar bizler bir sayının karesini bulabiliriz. Karesini bulduktan sonra aynı zamanda aslında o sayının bize karekökünü de verir. Örneğin bakın otuz altı nedir? altı çarpı altı. kırk dokuz yedi çarpı yedi. altı sayısı otuz altı sayısının kareköküdür. altı eşittir karekök otuz altı. yedi eşittir karekök kırk dokuz. Arkadaşlar bizler karekökü şu şekildeki sembolde gösteriyoruz, oldu mu? Şimdi yüz doksan altı sayısının karekökünü bulalım. Arkadaşlar biz, biz yani milyarlarca sayı var, öyle değil mi? Hatta sayılamayacak kadar sonsuz miktarda sayı var. Biz o zaman her sayının, her sayının karekökünü bilemeyebiliriz. O yüzden ne yapıyoruz hemen? Çarpanlara ayırma yöntemini kullanıyoruz. Hemen yüz doksan altıyı çarpanlara ayırdım. Ne çıktı? iki tane iki, iki tane yedi. O zaman ne oluyor arkadaşlar? doksan altı eşittir iki çarpı iki çarpı yedi çarpı yedi. Aynı olan iki çarpanlardan birer tane alıyoruz. Ne yapıyoruz? iki çarpı yedi dedik on dört. Demek ki doksan altı, yüz doksan altı sayısı on dört çarpı on dört. O zaman karekök dışına on dört şeklinde çıkar. Aynı şekilde yüz yirmi dokuz, yedi yüz yirmi dokuz sayısını da böyle bulabiliriz. Şimdi geldik iki yüz yirmi beş sayısına. iki yüz yirmi beşin karekökü, hemen kalemimi alıyorum. iki yüz yirmi beş sayısının karekökü arkadaşlar on beştir. Yani on beş çarpı on beş. Kök dokuz yüze bakalım. Bu da arkadaşlar üç çarpı dokuz çarpı yüzdür. O zaman bunun karekökü otuz. Geldim üç yüz yirmi dörde. Şimdi arkadaşlar üç yüz yirmi dört sayısını diyelim ki ezbere bilmiyorum. Hemen çarpanlara ayırma. Arkadaşlar çarpanlara ayırma yaparken bölünebilecek en küçük sayıyla başlarız. bir hariç. ikiye bölünüyor mu? Evet. O zaman kaç çıkar? Arkadaşlar yüz altmış iki. ikiye bölündü mü? Evet. Kaç çıktı? seksen bir. üçe bölündü mü? Evet. yirmi yedi. üçe bölündü mü? dokuz. üçe bölündü mü? üç. üçe bölündü mü? bir. Şimdi bakıyorum.
iki tane iki, dört tane üç. Şimdi arkadaşlar şurası dokuz değil mi? Evet. Burası dokuz değil mi? Evet. O zaman bu iki tane ne oluyor arkadaşlar? dokuz da düşünebilirsiniz. Ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Gelin biz şöyle yapalım hemen. Şimdi hangi sayıydı? Evet. Kök üç yüz yirmi dört. Şimdi arkadaşlar bu iki çarpı iki, üç çarpı üç, üç çarpı üç diye gidiyor ya. Hepsinden birer tane alırsam ne olur? iki çarpı üç çarpı üç. Oradan sonuç kaç çıkar? üç kere üç dokuz, iki çarpı iki. O zaman bu sayım on sekizmiş. O zaman arkadaşlar siz de benim yaptığım gibi bin yedi yüz altmış dört sayısını çarpanlara ayırarak doğru sonucu bulabilirsiniz. Kare şeklindeki bir karton parçasının alanı bin iki yüz yirmi beş metre, santimetre karedir. O zaman kenar uzunluğu nedir? Arkadaşlar şimdi bir kare çiziyorum. Bunun alanı iki tane kenarın çarpımı değil mi? Evet. E, karenin kenarları birbirine eşit değil mi arkadaşlar? Eşit. O zaman ne olur? Aslında benim kenar uzunluğu alanın kareköküdür. Yani bu işlemin sonucunu bulmak için bin iki yüz yirmi beşi karekökünü bulmam lazım. Hemen çarpanlara ayırma yöntemini kullanıyorum. Şimdi üçe böl ikiye bölünüyor mu? Hayır. üçe bölünüyor mu? Bakıyorum. beş, iki daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on. O zaman çarpı hepsinin toplamı on oluyor. üçün katı değil. beşe bölüyorum. beşe böldüm, kaç çıkacak arkadaşlar? Evet. Hemen şurada bölme işlemi yapalım. on ikinin içinde beş, iki defa on, iki arttı, yirmi iki, dört defa yirmi, sıfır, iki arttı, beş indirdim. yirmi beş. O zaman ne oldu arkadaşlar? iki yüz kırk beş. Yine beşe bölüyorum. Çünkü bölünmüyor. Buradan kaç çıkacak çocuklar? Evet. kırk dokuz. beşe bölünüyor mu? Hayır. yediye bölünüyor. yedi kaldı. yediye bölünüyor. bir kaldı. O zaman ne oldu? beş çarpı beş, yedi çarpı yedi. O zaman bu sayının karekökü ne olur? beş çarpı yedi. O zaman karenin bir kenarı otuz dört yaptı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Alıştırmalara bakalım. Sayıların kareköklerini bulunuz. Arkadaşlar seksen birin karekökü dokuz. yüzün karekökü on. iki yüz elli altının karekökü arkadaşlar kaç yapar? on altı. yüz altmış dokuzun karekökü on üç. Bunlar çocuklar benim akılda tuttuğum, yani sizin aslında bilmeniz gereken hemen kısa yoldan kareler. Böyle küçük sayıların kare, kareköklerini bilirseniz işlemleriniz çok hızlı olur. Ama geldik bin iki yüz doksan altının kareköküne. Hemen çarpanlara ayırıyorum. ikiye böldüm, kaç çıktı çocuklar? Evet, altı yüz kırk sekiz. ikiye bölüyorum üç yüz yirmi dört. ikiye bölüyorum yüz altmış iki. ikiye böldüm seksen bir. Şimdi üçe bölüyorum yirmi yedi. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bakıyorum hemen ikili gruplara ayırdım. Çünkü karekök iki tane aynı sayının çarpıldığı zaman bir tanesinin dışarı çıkmasıdır. O zaman şunu kök içine alırsam kök bin iki yüz doksan altı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç kaç çıkar? üç kere üç dokuz, dört, otuz altı. Tamam mı arkadaşlar? Kare şeklinde dört yüz kırk bir metrekare olan bir tab alanın kenar uzunluğu ne kadardır? Hemen dört yüz kırk biri çarpanlarına ayıralım. Ayırıyoruz arkadaşlar. ikiye bölünmüyor. Ben topladığım zaman dokuz olduğu için üçün katı üçe bölünüyor. dört yüz kırk biri üçe bölersem arkadaşlar kaç çıkar? Evet. dört bölü üç bir defa indirdim, ne oldu çocuklar? on dört ne oldu? dört defa yüz kırk yedi. Şimdi yüz kırk yediye bakıyorum arkadaşlar. üçe bölünüyor mu? dört bir daha beş. Evet. Hemen üçe bölünüyorum. Kaç çıktı? kırk dokuz. kırk dokuz yediye böldüm. yedi çıktı. yediye böldüm bir. Ne oldu? Ayırdığım zaman iki tane üç, iki tane yedi. üç çarpı yediden o zaman bir kenar uzunluğu yirmi bir. Bir kare şeklinde ve ikincisi dikdörtgen şeklinde iki arsanın alanları eşittir. Dikdörtgen arsanın uzunluğu otuz altı metre, genişliği on altı olduğuna göre kare şeklindeki arsanın uzunluğu ne kadardır? Önce ben dikdörtgen alanını bulalım. Ne yapıyorum? otuz altı ile on altıyı çarpıyorum.
altı kere altı otuz altı, altı kere üç on sekiz, iki yüz on altı. otuz, on ile de otuz altıyı çarpıyorum arkadaşlar. üç yüz altmış. Topluyorum. altı, yedi, beş yüz yetmiş altıymış. Aynı zamanda bu karenin alanı değil mi? Evet, karenin alanı. Hemen o zaman ben artık ne yapıyorum? Karenin kenar uzunluğunu bulmam için kök beş yüz yetmiş altı sayısı kaç eşit onu bilmem lazım. Hemen bakıyorum. Şurada beş yüz yetmiş altıyı çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. ikiye bölündüğü için iki ile başlıyorum. Kaç çıkar? Evet. iki yüz seksen sekiz. ikiye böldüm. yüz kırk dört. ikiye bölüyorum. yetmiş iki. Hala ikiye bölüyorum. otuz altı. ikiye böldüm arkadaşlar. on sekiz. ikiye böldüm. dokuz. üçe böldüm. üç. üçe böldüm. bir. Hemen ikili gruplar haline ayırıyorum. iki tane iki, iki tane iki, iki tane üç. Kök dışına bunlar nasıl çıkacak çocuklar? Birerli çarpanlar halinde. iki çarpı iki çarpı üç. Ne oldu? sekiz, yirmi dört. Tamam mı? Çiftçi uzunluğu seksen. Genişliği kırk metre olan bir araziyi sekiz kare şeklinde parçalara bölmek istiyor. Her kare parçasının uzunluğu ne kadardır? Arkadaşlar, önce alanı bularsam seksen çarpı kırk kaç yapar? üç bin iki yüz. Diyor ki sekiz kareye bölmek istiyor. O zaman üç bin iki yüzü sekize bölersem kaç çıkar? dört, sekiz kere dört, otuz iki, sıfır, sıfır. Şu iki sıfır da buraya buldum. O zaman her bir karenin alanı kaç çıktı? dört yüz. Diyor ki bunun kenar uzunluğu nedir? O zaman ben bana neyi soruyor? Kök dört yüzü. O da arkadaşlar yirmi çarpı yirmiden yirmi çıkar. Evet, hemen devam ediyoruz. Sayının küpü ve küp kök. Bizler arkadaşlar sayının karesinin kendisiyle çarparak bulunduğunu öğrenmiştik. Küpünü de bulurken kendisiyle üç kere çarpıyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Ve bu sayı ikinin küpü sekiz diye okunuyor. Bu şekilde mesela üç sayısının küpü üç tane üçün çarpımı, dört sayısının küpü dört tane üçün çarpımı. Sayıların küplerini bulunuz. Şimdi bir, beş, sekiz. Hemen bakalım.
bir, beş, sekiz. üç tane birin çarpımı ne yaptı? bir. üç tane beşin çarpımı yüz yirmi beş. üç tane sekizin çarpımı ne olur arkadaşlar? beş yüz on iki. Diyor ki küpü iki yüz on altı alan sayı bulmak için adımları izleriz. Gene ne yapıyoruz biz? Sayıyı çarpanlarına ayırıyoruz. Çarpanlarına ayırdım. Bu sefer arkadaşlar karekökte çarpanlarına ayırırken ne yapıyordum ben? İkişer çift halinde yapıyordum. Şimdi ne yapıyorum? Üçerli gruplandırıyorum. üç tane iki, üç tane üç. O zaman bir tanesini aldım. iki çarpı üç altı. Demek ki kök iki yüz on altı sayısı altı sayısının küp köküdür. Bizler küp kökü arkadaşlar şu şekilde gösteriyoruz. Şöyle gene çiziyorum. Şuraya üç yazıyorum. Aslında arkadaşlar karekökte şurada iki vardır ama biz ikiyi yazmayız. üçü dörtten gideriz. Yani üç yazarız, varsa dört yazarız ama genelde karekök ve küp kök işleyeceğiz. Hemen devam edelim. Örneğimiz yine aynı şekilde arkadaşlar. bin yedi yüz yirmi sekiz sayısını çarpanlarına ayırdım. Küp kökünü buldum. Aşağıdaki sayıların küp köklerini bulunuz. Hemen bakalım. yüz yirmi beş sayısı. Küp kökünü bulalım. Şurada bir boşluğum var arkadaşlar. Orada yapayım işlemi. yüz yirmi beşi beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. O zaman ne oldu? üç tane beş. Demek ki yüz yirmi beşin küp kökü beştir arkadaşlar. yedi yüz yirmi dokuz. Küp kökünü benden istiyor. Arkadaşlar çarpanlarına ayıracağım. Şimdi ikiye bölünmüyor. üçe bölünür. Hemen üçe bölelim arkadaşlar. Kaç çıkar? iki yüz kırk üç. Yine üçe bölüyorum. Kaç çıkar? seksen bir. üçe böldüm. yirmi yedi. üçe böldüm. dokuz. üçe böldüm. üç. üçe böldüm. bir. Şimdi bakıyorum. Üçerli gruplara ayırdım. üç tane üç, üç tane üç. O zaman ne oldu? Şu birer tane üç aldım. üç çarpı üç, dokuz. O zaman dokuzun küpüymüş arkadaşlar. üç yüz kırk üçü bölmem lazım. üç yüz kırk üç. Arkadaşlar ne yapıyorum? bire, ikiye, üçe, dörde bölünmüyor. beşe bölünmüyor. altıya hiç bölünmüyor. yediye bölelim. yediye bölersem ne olur? kırk dokuz kalır. yediye bölersem yedi. yediye bölersem bir. üç tane yedi. Demek ki bu sayı yedinin küpü arkadaşlar.
sekiz bin. Şimdi arkadaşlar bakın. Sıfırlı katlarda şu şekilde pratik olabiliriz. Küp kökünü bulurken. sekiz ikinin küp kökü değil mi? iki, iki, iki. Evet. Arkadaşlar şu sekiz bindi. Şurada da bin yok mu? Var. bin de onun küpü değil mi? on çarpı on çarpı on. Evet. O zaman benim sonucum sekiz binin küp kökü yirmidir. Bir küpün hacmi altmış dört olduğuna göre kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar karenin alanı nasıl hesaplanıyordu? İki kenarının çarpımı. Yani iki tane aynı sayının çarpımı. O zaman bana karekökünü veriyordu değil mi kenar uzunluğu? Alanın karekökü. Küp kök de aynı şekilde arkadaşlar. üç tane aynı kenarın çarpımı. Demek ki küp kökün hacmi bana kenar uzunluğunu verir. altmış dört sayısı o zaman arkadaşlar üç tane dördün çarpımı değil mi? Evet. Demek ki kenar uzunluğu dörtmüş. Küp köklerini bulunuz. Arkadaşlar birin karekökü de birdir, küp kökü de birdir. bin üç yüz otuz bir küp kökü on bir. Çünkü üç tane on birin çarpımı. bin arkadaşlar üç tane onun çarpımı. iki bin yedi yüz kırk dört. Şimdi iki bin yedi yüz kırk dördü gelin hep birlikte çarpanlarına ayıralım. Önce kaça bölüyorum? ikiye. Şimdi ikiye böldüm. Burada kaç çıkar çocuklar? Evet. bin iki yüz yetmiş iki. ikiye böldüm. Kaç çıkacak arkadaşlar? Evet. altı yüz otuz altı. ikiye böldüm. Evet. üç yüz on sekiz. ikiye böldüm. Hala ikiye bölüyorum çünkü ikiye bölünmeye devam ediyor. Kaç çıkar? yüz elli dokuz. Şimdi üçe bölüyorum artık. elli üç. Şimdi kaça bölmem lazım çocuklar? Evet. Kaça bölüyorum? Şimdi arkadaşlar şurada bir düzeltme yapalım. Şunları siliyorum. Hatta hepsini silelim. Baştan yapalım. Şurada bin iki yüz yetmiş iki, bin üç yüz yetmiş iki yerine bin iki yüz yetmiş iki yazmışız. Hemen düzeltmemizi yaptıktan sonra devam edelim. iki bin yedi yüz kırk dört. ikiye böldüm. Kaç çıktı arkadaşlar? bin üç yüz yetmiş iki. Tekrar ikiye bölüyorum. altı yüz seksen altı. Tekrar ikiye bölüyorum. üç yüz kırk üç. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Artık ikiye bölünmüyor. Kaça bölmem lazım?
yediye bölüyorum. kırk dokuz. yediye bölüyorum. yedi. yediye bölüyorum. bir. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Üçerli gruplara ayırdım. O zaman iki bin yedi yüz kırk dört iki çarpı yediden on dördün küp köküdür. Küp şeklindeki bir su deposunun hacmi sekiz metreküptür. Kenar uzunluğu. Arkadaşlar o zaman hacmin küpü, küp kökü bana kenar uzunluğunu veriyordu değil mi? O zaman küp kök sekiz kaç yapar? üç tane ikinin çarpımı olduğu için iki. Kenar uzunluğu ikiymiş arkadaşlar. Küp şeklindeki bir metal parçasının hacmi beş yüz on iki santimetre küp olduğuna göre kenar uzunluğu kaçtır? Şimdi hacim beş yüz on iki ise küpün küp hacmin küp kökü bana kenar uzunluğunu verecek. Ama önce ne yapmam lazım? beş yüz on ikinin küp kökünü bulmam için çarpanlara ayırmam lazım. Kaç çıkar arkadaşlar? iki yüz elli altı. ikiye böldüm. yüz yirmi sekiz. ikiye böldüm. altmış dört. ikiye böldüm. otuz iki. on altı. sekiz. dört. Çok uzun oldu değil mi arkadaşlar? Bakalım ne çıkacak. ikiye böldüm bir. Şimdi üçerli gruplara ayırıyorum. Yani üç tane ikinin çarpımı. Demek ki küp kök beş yüz on iki kaç çıkıyormuş? sekiz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.